Yeah. Uh.
Aşağıda bazı örnek cümleler verilmiştir. Bu cümlelerde geçen ifadelerin olduğu bilim dalları hangisinde doğru sınıflandırılmıştır? on dokuz Mayıs'ta şiddetli yağan yağmur birçok ilde kutlamaların iptal edilmesine sebep oldu diyor. Burada on dokuz Mayıs'ta dediği için kısa bir süre, o zaman bu bir hava olayıdır. Bunu araştıran bilim dalı meteorolojidir diyebiliriz. Palmiye ağaçları Akdeniz'in kıyı kesimlerinde yayılış göstermektedir. Bu iklimsel bir özelliktir. Bunu klimatoloji bilim dalı inceler. Hafta boyunca yurdun geneli açık basınç alanında etkisi diyor. Kısa süreli hava olayıdır. Dolayısıyla bunu meteoroloji inceler. Erzurum'da kış aylarının çoğu kar yağışlı geçmektedir. Kış ayları dediği için genel bir bilgidir. İklime aittir. Bunu da yine klimatoloji bilimi inceler. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olmalı. Dünya üzerindeki konumları verilen K L M N şehirlerinde güneş ışınlarının şekildeki gibi ulaştığı bir güne ait gece ve gündüz süreleri verilmiştir. Buna göre hangi şehirlerin konumuyla grafikteki veriler uyumludur diyor. Şimdi burada baktığımız zaman güneş ışınları yengeç dönencesine dik olarak düşmüş. O zaman kuzey yarımkürede yaz mevsimi, güney yarımkürede ise kış mevsimi yaşanacaktır. Yazları gündüzler gecelerden daha uzun, yani on iki saatten fazla. Kışlar ise gündüzler gecelerden daha kısa, yani on iki saatten daha kısa olmalı. Ekvatorda ise gece gündüz her zaman eşit olmalı ve on iki saat olmalıdır diyebiliriz. Burada K'ya baktığımız zaman ekvatorda bulunuyor. Gece gündüz eşit, doğru. L'ye bakalım. L'de yaz mevsimi yaşanıyor ve gündüzler on iki saatten fazla. Bu da doğru. M şehri ekvatorda bulunduğu için gece gündüz eşit olmalıydı. Yani buraya kadar çizilmeliydi. Yanlış olur. N şehrinde de kış yaşadığı için gündüz daha kısa olmalı ama burada görüldüğü gibi gece daha kısadır. Bu da yanlış olur. Doğru cevabımız A. Bu uygulamada hangileri gerçekleştirilmiştir? Balığa gen aktarımı yapılmıştır diyor. Yanlış. Gen bir balıktan alınan gen bitkiye aktarılmış. Dolayısıyla bitkiye aktarılmıştır. Bitkinin D N A'sının bir bölümü değişmiştir. Doğru. Balıktan alınan gen buna aktarıldığı için D N A'sı değişmiştir. Bitki yeni bir özellik kazanmıştır. Evet, soğuğa dayanıklılık kazanmıştır. Dolayısıyla cevabımız çevresel koşulların etkisiyle canlıların genlerinin işleyişinde farklılıklar meydana gelebilir. on altı derecede gelişen sirke sineğinin kanatları düz, yirmi beş derecede gelişenlerin ise kanatlarının kıvrık olması bu olaya örnek verilebilir. on altı derecede gelişen ata sirke sineklerinin iki larvasının alınıp biri on altı derecede, diğeri yirmi beş derecede ortama gelişmesi sağlanıyor. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Larvaların ata bireylerinin biri düz, diğeri kıvrık kanatlı olur. Doğru. on altı derecede yetişen düz kanatlı olurken yirmi beş derecede yetişen kıvrık kanatlı ata bireyler oluşur. Sıcaklık yirmi beş derece yetiştiren larvanın kanat geninin yapısında değişme meydana gelmiştir. Yapısında meydana gelen değişmelere biz mutasyon diyoruz. Burada yaşanan durum mutasyon değildir. Dolayısıyla Gen işleyişinde olmalıydı. Larvalarda sıcaklık etkisiyle gözlenen bu değişimler canlının dış görünüşünü yani fenotipini etkiler. Dolayısıyla bu bilgi de doğrudur. Cevabımız C seçeneğidir. Farklı renklerde boncuklar oluşturan bir D N A modeli aşağıdaki gibidir. Bu D N A modeli ile ilgili hangisi doğrudur deniyor. Toplamda on iki tane nükleotit temsil edilmiştir. Bu bilgi doğru değildir. Çünkü burada baktığımız zaman şu bir nükleotiti, şu bir nükleotiti, bu bir nükleotit, bu bir nükleotit temsil etmiş. dört nükleotit olması lazım. Kırmızı ve beyaz haricindeki boncuklar nükleotitleri temsil eder. Hayır. Burada buradakilerin tamamı bir nükleotittir. Buradakilerin tamamı bir nükleotittir. Dolayısıyla bu bilgi yanlış olacaktır. Sarı, turuncu, yeşil, mavi boncukları temsil eden moleküller canlılarda farklılık gösterir. Burada gösterilen sarı, yeşil ve kahverengiyle yani turuncu, maviler adenin, timin, guanin ve sitozin bazlarını temsil ettiği için bütün canlılarda aynıdır. Yanlıştır. Kırmızı renkli boncuklar fosfat grubunu, beyaz renkli boncuklar ise deoksiriboz şekerini temsil eder. Doğru. Şimdi bir nükleotitte ne vardır? Fosfat, şeker ve organik baz vardır. Organik bazlar adenin, timin, guanin ve sitozindir. Fosfat ve şeker ise aynıdır. Görüyorsunuz hepsinde kırmızı ve beyaz var. Demek ki bir tanesi fosfat, diğeri de şeker olmalı. Doğru cevabımız D. Aşağıda deney düzeninde K sıvısı L sıvısının üzerine yavaş yavaş döküldüğünde L sıvısının bulunduğu kapta sıcaklığı arttı ve M çökeltisinin oluştuğu su bulunan kapta ise gaz kabarcıklarının çıktığı gözlemleniyor. Buna göre hangileri bu deneyde kimyasal bir tepkime olduğunu kanıt olarak gösterilebilir? Ee, yeni bir madde oluşması burada kimyasal tepkime olduğunu kanıtlar bize. Kimyasal tepkimelerde bağlar kırılıp bağlar oluşur ve yeni bir madde oluşur. L sıvısının bulunduğu kapta ısı açığa çıkması yine kimyasal tepkime olduğunu bize kanıtlayabilir. Su bulunan kapta gaz kabarcığının çıkması da yine kimyasal tepkime olduğunu bize kanıtlayabilir. Çünkü gaz çıkışı, ısı çıkışı ve yeni madde oluşumu kimyasal tepkimenin oluşum evrelerinden biridir ve kimyasal tepkimenin olduğunu bize kanıtlayan durumlardan birileridir. Cevabımız D seçeneğidir. Aşağıda gövde kesit alanları aynı olan numaralı çivilerin baş ve uç kısımlarının yüzey alanları gösterilmiştir. Özdeş çekiçlerle bu çivilere çekicin temas ettiği baş kısmının yüzey alanı ile doğru orantılı olacak büyüklükte kuvvet uygulanıyor. Çekiçle vurma işlemi sonucunda ikinci çivi tahta zemine altı milimetre girdiğine göre diğer çivilerin tahta zemine kaç milimetre girmesi beklenir? Burada diyelim ki altı Newton'luk bir güçle vursun. Yani üç S'e altı Newton. Burada dört Newton'luk, burada da sekiz Newton'luk bir kuvvetle vurur. Şimdi altı Newton'luk bu kuvvet S yüzeyde katıların basıncı ağırlık bölü yüzey alanı olduğu için Burada ağırlığımız bölü yüzey alanımı yani kuvvetimi altı Newton'u yüzey alanı S'e bölersek burada altı milimetre girdiğini söylüyor. Burada da yine ağırlık bölü yüzey alanından sekiz Newton bölü S'ten buranın sekiz milimetre gireceğini, burada da yine iki Newton bölü S'ten iki milimetre, dört Newton bölü S'ten dört milimetre gireceğini söyleyebilirim. Dolayısıyla aradığınız bir aşağıdaki şekilde K L M çözeltilerin birbirine karıştırmaları sonucunda kaptaki çözeltilerin pH değerlerinde meydana gelen değişimler verilmiştir. Buna göre K L M çözeltilerin pH değerleri sıralamaları hangisi gibi olabilir denilmiş. Şimdi başlangıçta kabımızda K var. L döküldüğünde pH değeri azalıyor. O zaman başlangıçtaki K L'den daha büyük olacaktır. Çünkü L eklendikçe azalıyor. Burada M var. L eklendikçe artıyor. O zaman o zaman L'nin M'den büyük olması gerekiyor arttırdığı için. Burada eklenen L küçük, burada eklenen L büyük. Dolayısıyla K içlerinden büyük, L orta, M ise en az olacaktır. Doğru cevabımız A seçeneği olmalıdır. Bu çaprazlama ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Burada bezelerde uzun boylu olma geni büyük A, kısa boylu olma geni ne baskındır diyor. Çaprazlanıyor. Yukarıda bilgiler verilmiş. Kısa boylu bezelye böyle olmalıdır. Uzun boylu bezelye ise ya böyle ya da böyle olmalıdır. Burada çaprazlanan bezelye ya böyle olmalı ya da bu şekilde olmalıdır. Çaprazlanan ata bireylerden birisi böyle olmalıdır diyor. Evet. Uzun boylu bezelye bu şekilde olabilir. Birinci kuşakta oluşabilecek diğer bezelyelerde çekinik alel bulunur demiş. Evet, çekinik alel bulunabilir. Çünkü bulunur kesinlikle. Çünkü buradan kısa bezelye çekinik alel taşıdığı için burada birinci kuşaktaki hepsine aktaracaktır. Birinci kuşakta oluşan uzun boylu bezelye bitkisinin genotipi melez özelliklidir. Bu da doğru kesinlikle. Çünkü buradan kesinlikle küçük gelecek. Uzun boylu olduğu için de uzun boylu bezelyeden büyük gelecektir ve bu şekilde melez bir özelliğe sahip olacaktır. Birinci kuşaktaki bezelyelerin genotipinin oluşma ihtimali yüzde yüz ise ata bireylerden biri melezdir. Şimdi genotipi eğer yüzde yüz ise buradaki melez değil şöyle olmalıdır. Saf baskın olmalıdır. Bu da böyle olmalıdır ki bunların çaprazlaması sonucunda birinci kuşaktaki bezelyeler bu şekilde dördü de yüzde yüz melez hale gelsin. Dolayısıyla bu melez olmayacak, saf baskın olacaktır. Cevabımız. Periyodik sistemde ilk on sekiz element içerisinde yer alan bir kesit aşağıda verilmiştir. Alınan kesitte element sınıflarına göre renklendirme yapılmıştır. Buna göre ifadelerinden hangisi doğrudur?
K ve N oda sıcaklığında gaz halde bulunabilir. Bu bilgi doğru değildir. Çünkü burada anlatılan yarı metaller, burada metaller, burada da ametaller anlatılmıştır. K ve N oda sıcaklığında katı halde bulunur. M yani metaller çekiçle dövüldüğünde kırılmadan şekil alabilir. Doğru, metaller dayanıklıdır, kırılmadan şekil alabilirler. L ametal sınıfındaki en küçük atomlu numaralı element olabilir. Hayır. Burada en başta bulunan hidrojen olmalı. Ametal sınıfında bulunur. N ve L'nin nötralinde son katmandaki elektron sayısı farklı olabilir. Hayır, ikisi de aynı grupta olduğu için aynı sayıda olmalıdır. Cevabımız B seçeneğidir. Burada anlatılan durum aslında şu. Burası bor, burası da silisyum, yani ilk on sekiz elementteki yarı metaller olacaktır. Dolayısıyla doğru cevabımız B. Aşağıda içerisinde su bulunan ağzı açık bileşik kapta K L M bölümlerinde kapalı durumda vanalar bulunmaktadır. Önce K, sonra L, daha sonra da M vanası açılarak her açılma sırasında bir süre sistemdeki su seviyesinin dengelemesi gelmesi bekleniyor. Bu işlemler sırasında vanalar tekrar kapatılmıyor. Vanalar açılmadan önce Z noktasındaki sıvı basıncı altı P olduğuna göre vanalar açıldıktan sonra Z noktasındaki sıvı basıncı kaç P olur diyor. Şimdi öncelikle vana açılmadan önce Z noktasının yüksekliği yani derinliği ne kadar? üç H. O zaman üç H derinlik altı P basınç yapıyormuş diyebiliriz. Şimdi bunu K'yı açarsak, K'yı açarsak bunların görüldüğü gibi genişlikleri eşit. O zaman burasını da uzatırsak burası beş H. Yani bu bölge beş H, burası üç H. Bu ikisinin aritmetik ortalamasını alırız. Çünkü eşit oldukları için eşit dağılacak ve dengeye geleceklerdir. Burada ikisini toplayıp ikiye böldüğümüz zaman burada dört H olacak. Yani buradakiler dört H seviyesinde, burada yine dört H seviyesinde eşit olacaktır. üç H'da altı olacağına göre dört H'da sekiz P basınç oluşturacaktır. Öncelikle dört H'da sekiz P basınç olacaktır. L'yi açarsak ne olacak? Şimdi yine burada burası üç H, burada da altta iki H olduğu için burası toplam beş H olacak. Burada yine aşağıda iki olduğu için üç H, buradaki beş H ve buradaki dört H, bunların aritmetik ortalamasını alacağız. Bunların aritmetik ortalaması dört H olacak. Yani yine bu, bu ve bu hepsi dört H'da eşitlenecek. O zaman dört H'da kaç basınç olacak? sekiz P olacak. Dolayısıyla bu seçeneği ve bu seçeneği eleyebiliyorum. Sonra bunu ekliyoruz. Şimdi yine aritmetik ortalama alacağız. üç H burada. Burası beş H'tı. üç H, beş H. Burası da dört H olacak. Burası da iki H da buradan geleceği için sekiz H olacak. üç, dört, üç, beş daha sekiz, dört daha on iki, sekiz daha yirmi H olacak. Bu dört tanesine paylaştırıldığı için her birine beş H düşecek. Dolayısıyla buradaki beş H seviyesine gelecek. O zaman beş H'da kaç basınç yapar? on basınç yapar. Dolayısıyla aradığımız bilgi B seçeneğidir. Öz ısıları arasındaki ilişki K M L olan eşit kütleli saf katıların birbirine temas etmeleri sonucunda sıcaklıklarında meydana gelen değişimlere ait grafikler çizilecektir. Buna göre çizilen grafiklerden hangisi doğrudur diyor. Şimdi öz ısısı büyük olan madde az sıcaklık değiştirecektir. Bakalım K altmıştan elliye gelmiş, yani on. L ise yirmiden elliye çıkmış, yani otuz. O zaman hangisi az değişmiş? K. O zaman K'nın öz ısısı L'den büyüktür. M'den L'ye bakın M on derece değişmiş, L yirmi derece değişmiş. O zaman hangisi az sıcak değişmiş? M. O zaman M'nin öz ısısı L'den büyüktür. Burada ise altmıştan elli ikiye, elliden elli ikiye çıkmış. Hangisi daha az değiştirmiş? Tabii ki M. O zaman M K'dan büyük olacak. Burada K M L olduğu için K L'den büyük, M L'den büyük, M K'dan büyük diyor. Bu M K'dan büyük değildir. Dolayısıyla yanlış olur. Cevabımız C seçeneğidir. Yarışma başlamadan önce sistemin durumu şekildeki gibi olduğuna göre hangisi yanlıştır diyor. Şimdi burada sürtünmelerin ve ip ağırlıklarının önemsenmediği şekildeki sistem kullanarak kişi arasında yarışma düzenleniyor. Kim daha önce kendisine uzak olan top yuvasına topu düşürürse turu o kazanıyor demiş. Şimdi burada bir palanga sistemi görüyoruz. Buradan itibaren çekmeliyiz. Çünkü bu iki tane alttaki hareketli makara. Burada ise ipi buradan çekerek bulabiliriz. Şimdi biz burada ipe F dersek, buradaki de F, buradaki de F, buradaki de, buradaki de F olacaktır. Yükü taşıyan kaç tane? bir, iki, üç, dört tane kuvvet var. O zaman burada dört F'lik bir etki yapacaktır. Burada yükü taşıyan biz buradaki F dersek F, burası da F, burası F, burası F. Yükü taşıyan bir, iki, üç tane kuvvet var. Yani buradaki üç F olacaktır. Dolayısıyla bunun etkisi dört F'tir. Kuvvet bakımından daha avantajlı olan ikinci kişidir. Doğru. Çünkü bakın dört F'lik etki yapıyor. Kuvvetten dört kat kazanç var. İkinci kişi yarışı kazanmak için daha fazla ip çekmek zorundadır. Çünkü kuvvetten kazancı var ama yoldan kaybı var. Birinci kişi yarışı kazanmak için daha fazla kuvvet uygulamak zorundadır. Evet, çünkü bu kişi aynı gücü uyguladığı zaman, aynı kuvveti uyguladığı zaman dört F etki yaptırıyor. Bu kişi ise aynı kuvveti uyguladığı zaman üç, üç F etki yaptırıyor. Demek ki bu kişinin daha çok kuvvet uygulaması gerekiyor.
Sistem birinci kişiye yol kazancı, ikinci kişiye kuvvet kazancı sağlar. Bu bilgi doğru değildir. Çünkü baktığımız zaman ikisinde de kuvvetten kazanç vardır. Burada da kuvvetten kazanç, burada da kuvvetten kazanç. Çünkü buradaki kişi F kuvveti uyguladığı zaman üç F'lik etki, buradaki kişi F kuvveti uyguladığı zaman dört F'lik etki yapacaktır. İkisi de kuvvetten kazanç, yoldan kaybettirecektir. Cevabımız B seçeneğidir. Aşağıda oksijen döngüsüne ait bir şema verilmiştir. Şemadaki K canlı grubunda aşağıdaki canlılardan hangisi yer alabilir denilmiş. Burada K canlı grubu bakın hepsinin sonunu gösteren ayrıştırıcı canlılardır. Dolayısıyla bu canlıların ölülerini veya artıklarını ayrıştırır. Cevabımız A seçeneğidir. Buna göre sistemdeki hangi basit makineler başlangıçta kuvvet kaybına neden olurken değişimden sonra kuvvet kazancı sağlamıştır? Şimdi burada yükü görüyoruz. Bu yükü takip ettiğimiz zaman buraya yük gibi düşünebiliriz. Burada kuvvet olduğu için şuranın kuvvet olduğunu söyleyebiliriz. Burası yük kolu dört birim, kuvvet kolu bir birim. Şu anda kuvvetten kayıp yaşanıyor. Burada yerlerini değiştirdiğimiz zaman bu yük olan bölüm kuvvet, kuvvet olan bölüm yük olacaktır. Dolayısıyla burada kuvvet kolu uzayacaktır. Yük kolu kısalacaktır. Yani kuvvet kazancı artacaktır. Burada kuvvet kazancını bir tek buradaki kaldıraç gerçekleştirecektir. Cevabımız A seçeneğidir. Bir süre sonra canlı sayısındaki değişim görseldeki gibi olduğuna göre hangisi doğrudur diyor. Bu ekosistemde en fazla sayıda olan üreticidir. Yani beyaz renkli olan üretici bir canlıdır. Daha sonra ikinci sırada kim var? Tabii ki görüldüğü gibi mavi renkli, mavi renkli canlı otçul bir canlıdır diyebilirim. Sonra kim var? Tabii ki görüldüğü gibi yeşil renkli canlıyı görüyoruz. O etçil bir canlı diyebiliriz. Sonra kim var? Turuncu renkli hangi canlı? Tabii ki yırtıcı bir canlı diyebilirim. Bu besin zincirindeki değişime turuncu boncuğu temsil eden canlı sayısındaki azalma neden olmuştur. Bu bilgi doğru değildir. Eğer turuncu azalsaydı yeşilin artması gerekiyordu. Bakın yeşil dört taneden iki tane düşmüş. Demek ki doğru değildir. Besin zincirinde son halkada beyaz boncuğu temsil eden canlı bulunur. Hayır, son halkada turuncu bulunmalı. Çünkü sayısı en az olan son halkada bulunmalıdır. Mavi boncuğu temsil eden canlı enerji ihtiyacını üreticiden karşılar. Mavi Otçul canlılardır ve buradaki beyaz renkli gösterilen üreticiden karşılayacaktır. Doğru. Yeşil boncuğu temsil eden canlı yapısında klorofil bulunur. Hayır. Burada beyaz boncuğu bulunduran canlı üreticidir. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneği.
Yeah. Uh.